Dizi part bir. Arkadaşlar bu arada bu dizinin adına bir şey koyun. Yorumlarda okuyacağım. Oh, geç saat oldu, sonunda geldik. Sonunda. Direkt eve bakmayacağım. Sabah bakarız. Vallahi uyuyacağım. Biz de. Arkadaşlar bu arada bunlara e, evlerini gezdirme yeri de gel. Evlerini gezdireceğiz size. Şu an az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum zaten. Elim çarptı oraya. Koş koş, odamız ne güzel. Geldim. Vay canına, çok güzel. Neyse kıyafetlerimizi giyelim. Allah. Böyle biraz sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Ben bunları o zaman dolaba kaldırayım. Tamam. Oo, ne güzel elbiselerimiz var. Arkadaşlar bir dakika. Koydum sonunda ya. Neyse şimdi Melis'in yanına gidip uyumam gerekiyor. İpek hadi geldim. Bırak hadi kanka. Geliyorum Mert. Ay, kızların odası da çok şirin. Burada ben yatacağım. Tamam. Burada da ben yatarım. Arkadaşlar dizimiz böyleydi. Ee, yakında dizi part iki gelecek. Ee, yarın gelebilir o dizi part. Çünkü bugün başka bir tane çekecek halim yok. Çünkü okul tiyatro gösterisi yaptığı için ona gideceğim. O yüzden arkadaşlar bugün fazla video çekemeyeceğim. Öyle görüşürüz.